Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Arda demeyeceğim. Çünkü tekrar söylüyorum, yazıda yazdım. Artık adım Oyuncu Arda değil. Aslında yine kalacaktı da başka denemeler, ad değiştirme denemeleri yaptım ve üç, iki yılda iki yılda bir sadece üç kere ad değiştirme hakkımız varmış ve ben bunu bilmiyordum. O yüzden bir denedim. Hop dedik, gam ers kaldı, yani boşluk ers kaldı. O yüzden hepinize çok üzgünüm ama yine de teselli etmeye çalışıyorum işte. Hepinize çok üzgünüm. Ne yapayım artık yani. Öyle olacak. Herkese Hop Dedik Gamers'ten merhabalar. Evet, bugün oynayacağım oyunun adı Super Crate Box. Bence çok eğlenceli demeyeyim de çok şey bir oyun. Hatta şöyle derim. Oyunu anlatayım yani. Şöyle grafikleri iğrenç. Ay. İşte ama çok delirtiyor ya. Orası koy. Aha benim silah geldi. Psiu, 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 psiu. Aha. Yakıcı yakar geçireyim ortalığı. Yakar geçireyim ortalığı. Psiu. Baba. Bu arada o disk atardan biz de ölüyoruz. Yakar geçerim oğlum. Yakar geçerim. Ha, bu çok kolay bir silah. Bakın. Değdi mi ölüyorlar. Değdiği anda ölüyorlar. O yüzden Tiu. Tiu, yakar geçerim. Yakar geçerim ulan. Uca. Mines. Bombaz. Uh-oh. Ne? doksan almış. dokuz almışım. Shit. Ha, oyunun amacını söyleyeyim. Böyle bölümler var. Bu ilk bölüm değil bu arada. İlk bölüm tanıtım amaçlı. Aha katana. Tiu, tiu. Oha. İşte oyunda amacınız böyle kutuları toplamak. Her bölümde on kutu toplamanız gerekiyor. Daha demin dokuz yapmıştım işte. Yapmak üzereydim. Daha demin dokuz yaptım. Oh shotgun. Oh öldüm. dokuz yaptım. Oy. En güzel bence. Ya en güzel demeyeyim de. Bu silah çok güçlü. Yani çok kolay bir silah ama yani çok tepiyor. Çok geri fırlatıyor seni. Bomba atar.
O benim silah işte. Tam benim silah bu. Devolver. Bom bom. De bom. Bom bom. Ba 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 bom. Aslında yeni bir oyun daha yükledim gördüyseniz eğer. Rayman Origins. Aslında onu çekmeyi denedim de ben. Şey oldu. Oyuna giriyorum. Görünmüyor. Nasıl diğer derseniz. Piçu, piçu. Nasıl derseniz. Ha, bu oyunu da Steam'den indirdim ve bir dakikada indirdim. Yani hiç kasmıyor görüyorsanız. Bir dakikada indirdim. Aa, silah alamadım. Oy, azıcık oynayayım. Bakın bu bu büyüye iki atıyor bu. Abiniz geliyor, abiniz, abiniz. Oy. Oy. Oy bozga. Grenade Launcher. Öldü. İşte böyle bu oyun. Bu, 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 yeah yeah. Öldüm lan. Direkt üstüne atlıyorum ben. Git lan. Piu. Piu. Grenade Launcher. Çu. Oha. Çişmen. Çu. Bu bozukayı bir kere kullanmadan bırakmam. Aa, katana'ya özel. Oha. Çüş. Ha, dual pistol en sevmediğim. Çok, çok güçlü. Aha, çok güçsüz ya. Mines. Katana. Katana. Oha. İşte böyle bir şey. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oh no. Mines. Bu arada fark ettiyseniz eğer karakterler de değişiyor. Ama grafiklere iğrenç. Çitu, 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 çitu. Devolver. Aha öldüm dört. Sizi inince bir sürpriz bekliyor. Yakar geçerim bekliyor sizi. Çu. Uçu. Haya. <laughs> Müthişti ya. Oğlum bak git. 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 Öl. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oba. Oba. Bu dual pistol. İğrenç.
Aa büyük. Büyük kaç büyük. Machine gun. Mines. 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 Grenade launchers. <laughs> Çiu. O yan yan yan. Bak yine bu geldi. Oha. on beş toplamışım. Galiba bu yirmi idi. You have a crate bir new unlock. Rocket silo. Vay bu açıldı. Bu mod normal, bu kırmızı yer. Buna bakalım. Shit. Woo! Amigo. Sizlerin karşınızda, karşınızda, karşısında, karşısında açtım. Ve burası çok zor lan. Şuş. Bir de biz burada her şey küçücük lan. Çiu. Yani böyle bir oyun. Sizlerin karşısında da açtığıma göre bölüm çekmeyeceğim. Tanıtım amaçlı olacak. Çünkü küçücük oyun, bölümleri falan yok. O Rayman Origins çok güzel bir oyundu aslında. De çekilmiyor. Oha burası çok zor lan. Daha hiç kutu almadan zor geliyor. Kutu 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 kutular aldıkça çoğalıyor yani. Yeter baby. Öl lan sen de. Flamethrower. Ay. Öldüm lan. Öldüm lan ye. Öldüm lan. Öldüm lan ye. Öldüm lan ye. <laughs> Flamethrower.
Only create your high score. On to unlock the level score. Shit. Woo! O zaman bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.